Dokunulmasa da, Görülmese de, Kalpte yer verilir bazısına, Nedensiz, Sen, Aklım ve kalbim arasında kalan, En güzel çaresizliğimsin, Gerçi aklıma bile gelmiyorsun artık, O kadar kalbimdesin ki, Gözlerin kahvesinden koyuyorum ömrümü, 40 yılın hatırına sen kalayım. Sevmek ne uzun kelime. Şimdi açsam pencereyi beklesem sen gelsen olmaz ya hani geliversen. Hiçbir şey sormasan, hiçbir şey söylemesen, sussan sussam sussak susuşların anlattıklarını dinlesek